Herkese merhaba, ben Doğa. Yeni bir içerikle birlikteyiz. Bu içerikte çizgi roman okuyacağız. Daredevil Black Armor, Kara Zırh'ı okuyacağız. Hikayeye geçmeden önce arka planla ilgili ufak tefek bilgiler vermek isterim kafanızda oturması için. 90'lı yılların ortasında Matt Murdock Daredevil kimliği ifşa olma durumu vardı. Matt Murdock sevdiklerini korumak için kendini öldü gösterdi ve piyasadan çekildi. Bir süre yok oldu. Sonra siyah bir kostümle geri döndü. İkonik bir kostümdür. Ben çok severim o kostümü. Matt Murdock kimliği bu dönemde yok. Jack Baitlin ismiyle dolanıyor. Dolayısıyla herkes Matt Murdock'ı öldü biliyor. Bunu bilmeniz önemli. Bu hikaye 2023'te yazıldı ama hikaye 90'larda geçiyor. Yani o siyah kostümle Hell's Kitchen bekçiliği yaparken yaşadığı maceralardan biri olarak okuyabilirsiniz. Dolayısıyla bu bilgiler ışığında hikayeye yaklaşırsınız, daha anlaşılabilir olur. Bakalım neler olmuş o dönemde siyah zırhta. Başlıyoruz efendim. Daredevil'ın efsanevi siyah zırhını görüyoruz. Özellikle zırh diyorum çünkü bu bir kostüm değil, zırh. Matt Murdock onu öyle demiyor ama gerçeği bu. Biri onu tamir ediyor. Bayağı yıpranmış bir halde. Tamir eden kişi eski bir villain. Eski kod adı Guardian'dı. Süper kahramanlardan nefret eden ve onları yok etmek için türlü zırhlar üreten, zırhlar konusunda çok bilgili biri. Zırhı tamire getiren kişi de Matt Murdock. Adamın fazla soru sormasını istemiyor. Adam da parayı aldıkça çok soru sormak zorunda hissetmiyor. Biz onu Matt Murdock diye biliyoruz ama sokaklar onu bu ara Jack Baitlin diye biliyor. Eski bir suçlu olarak kendini anlatmış sokaklarda. Sokakların ağır abisi, esnafın dostu, garibanın koruyucusu. Hell's Kitchen'a doğru yürürken geçmişi hatırlıyor, babasını. Boksör Jonathan'ın takma adı Battling Jack, Savaşçı Jack. Jack Baitlin rumuzunu da Matt bu geçmişten seçmiş. Onu ölmüş bilen dostlarını, sevdiği kadını ziyaret ediyor uzaktan. Hepsi hayatlarına devam ediyor. Onun yasını tutuyorlar. Aralarında bir tek Elektra onun varlığını hissediyor ama Daredevil bunu anlayınca karanlıkta kayboluyor. Şimdi binanın çatısındayız. Tepesinde Daredevil Black Armor, kara zırh var. Kısa süreli yokluğunda Hell's Kitchen'da suç oranı yükselmiş. Bir grup insanı kaçıran 3 serseri. Daredevil takipte, aracın çatısına indi bile. Bir kere soracağım, onları götürdüğünüz yer neresi? Serseriler korkudan ötmeye başlıyorlar. Bilmiyoruz, onları kaçırıyoruz ama bırakma noktası için telefon bekliyoruz her seferinde. Kaldırım taşına çarpan araç büyük bir gürültüyle duruyor. Daredevil bir koku alıyor. Vahşi bir koku. Sabretooth. Öfke dolu saldırısı karşısında Daredevil sakin. Havadaki nemi hissediyor. Bina tuğlalarından seken sesleri dinliyor. Açıyı ayarlıyor ve tam kafasına. Sabretooth'un kulağında sessiz bir çağrı. Geri çekil.
Başkası için sessiz belki ama Daredevil için değil, duydu. Daredevil araçtaki insanları kurtarmaya yöneliyor. Evsizler. Daredevil ortamı kokluyor, lastik izlerini hissediyor. Asitik bir koku, biraz nem. O anda Hell's Kitchen'ın yer altındayız. Karanlıkta bir figür. Bir ekran karşısında mahallenin değersizlerinin toplanmasını emrediyor. Matt Murdock az önceki vukuattan sonra kiliseye gitmiş. Tanrı'nın bir işi olsa gerek rahip Matt'e zırh giymesini öneriyor. Tabii o Tanrı'nın zırhını kastediyor. Ama Matt şimdilik pratikte daha etkili olacak kendi zırhını tercih edecek. Avukatlıktan uzak durduğu bu dönemde avukat bilgileri ve gangster yanıyla kaybolan kişilerin yakınlarına, ev sahipleriyle derdi olanlara, suç hayatını geride bırakmak isteyenlere, hukuk eğitimi almak isteyenlere yardımcı olmak üzere bir iş kuruyor. Önünü kesmek isteyen bazı serserilere tatlı sert cevaplar veriyor. Bir tarot falcısı dostu ona kendisi de bir güç olduğunu, bölgedeki belaların çözümünün onda olduğunu anlatıyor. Yemeğe çıkıyorlar. Onu ölmüş bilen sevdiklerini geride bırakma, ileri bakma zamanı. Şimdi Wilson Fisk ve bir araba satıcısıylayız. Adam ona çok lüks bir aracı satmak üzereyken Daredevil tepelerinde bitiyor. Kayıpları soruyor ona. Fisk onu yeni Daredevil olarak adlandırıyor. Konuyla bilgisi olmadığını ama şehrin batı tarafındaki tren raylarının olduğu bölgenin bir grup tarafından kontrol edildiğini söylüyor. Belki bir bağı olabilir diyor ve ekliyor. Sonuçta New Yorklu hemşerilerim için en iyisini dileyen biriyim. Daredevil cevap veriyor. Harika Fisk, belki belediye başkanı olmalısın. Burada anlıyoruz ki Fisk'in belediye başkanı olma fikrini Matt yanlışlıkla yıllar önce onun aklına sokmuş. Fisk de nitekim belediye başkanı ha? Hiç fena fikir değil aslında diye cevap veriyor. Daredevil oradan uzaklaşırken iyi o zaman şimdiden halka inmeye hazır ol diyor ve aracın üzerine dev bir motor bloğu indiriyor. Fisk anın sinirini etrafındaki serserileri egzoz borusuyla öldürerek atıyor. Daredevil'ın Fisk'in bahsettiği terk edilmiş tren bakım alanında toprağa dokunuyor. Geçenlerde insanların kaçırıldığı minibüsün lastik izleriyle aynı. Araçtaki kokuya benzer kokular da var. Demir kokusu da var. Kan kokusu, deri kokusu. Kaçırılanlardan kalmış olmalı. Bir kelepçe buldu. Doğru iz üzerinde. Bölgede elektronik sinyaller hissediyor. Telsiz konuşmaları bunlar. Polis telsizi. Avengers hattını da keşfediyor bu şekilde. Ama arada farklı bir konuşma da var. Gece yaklaşıyor dostlarım. Katılın bana. Eğlencemizin bir parçası geldi. Hell's Kitchen üzerindeki planlarımızı konuşurken biraz eğlenelim. Bu Wolfgang von Strucker.
Matt Murdock'ın çocukluğundayız. Gözlerini kaybedeli bir sene olmuş bu dönemde. Babasını başkalarını eğitirken dinliyor, hareketleri taklit ediyor. Crusher isimli bir dövüşçü ona destek olmaya karar veriyor. Birlikte antrenman yapıyorlar. Günümüzdeyiz. Daredevil bölgedeki kayıpları soruşturması için Örümcek Adam'dan ricada bulunmuş. Peter da Matt Murdock'ı öldü sanıyor. Bu yeni Daredevil'a karşı temkinli. Daredevil bunu kalp atışlarından anlıyor. Ama yine de gazete kaynaklarından faydalanıp araştırmalar yapmış. Peter da aynı tren bakım istasyonunu işaret ediyor. Spidey'nin hisleri alarm vermediği için bu adamın yanında ona bildiklerini anlatıyor. Jack Baitlin kimliğiyle yardıma muhtaç kişilere yardım ederken sokaklara yakın bu insanlardan kayıplara dair bilgiler de topluyor Matt Murdock. Gece olmuş. Bir grup mahalleli kayıp haberlerini konuşurken Daredevil'ın yakını tarot falcısı kadın bu kişilere kendini tanıtıyor ve yakın gelecekte kaçırılacaklarını kartlarda gördüğünü söylüyor. Grup onunla dalga geçmek üzereyken yakınlarda duran bir araçtan Sabretooth iniyor. Sanırım bir yere gitmeniz gerekiyor. Tren bölgesindeyiz. Az önce kaçırılan insanlar bir trene tıkılıyorlar. Serserilerden biri eğer sesini çıkarırsan kimse yok olduğunu haberdar bile olmaz. Ben olurum, Daredevil'ın sesi. Onları bırakacaksınız, bana cevap vereceksiniz ve acıdan kaçamayacaksınız. Derken uzaklardan bir ses, bir cisim yaklaşıyor. Kimyasal madde kokusu, kükürt, Hobgoblin. Balkabağı bombaları yüzünden ses, koku, his, tat her şey birbirine karışıyor. Daredevil kısa süreli bir donma yaşıyor. Hobgoblin burada yerin altına yönelen bir tren yolu açıyor. Gizli bir geçit gibi. Yolu açan kapağın gürültüsü çok baskın. Daredevil'a yön veriyor. Hala dağınık ama biraz konsantrasyon, biraz da umutla ipini fırlatıyor. Trenin üzerine takılan ipten yaylanarak güç alıyor ve bir mancınık gibi fırlayıp trenin üzerine konuyor. Hobgoblin ikinci saldırısını yapıyor. Daredevil'ın bu siyah zırhı ilk saldırıdan koruyor onu ve Hobgoblin'in o dengesiz duruşunu kullanarak bir tekmeyle onu trenden uzaklaştırıyor. Tren duruyor. Ortamda ozon var, makine uğultusu, ısı ve hava basıncı artmış. Manhattan'ın yaklaşık 300 metre altında olduklarını anlıyor. Burası bu garip kalp atışlı ve nefes alan kısa varlıkların evi. Ama tam arkasında oralı olmayan vahşi bir nefes de var. Seninle bitirmemiz gereken bir hesap var tatlım. Sabretooth'un pençesi zırhtan sekiyor. Daredevil kafayı bastı. Hızlısın ama eninde sonunda bir insansın.
Bacağından tutup Daredevil'ı fırlatıyor. Hobgoblin hemen arkasında bitiyor. Daredevil havada yakalıyor ve elektriği basıyor. Bu noktada sadece acı hissedebiliyor Matt Murdock ve sonrası karanlık. Matt Murdock elleri bağlı şekilde tutsak. Yanında Mole Man var. O da tutsak. Mole Man, Matt Murdock'ın karanlıkta çok rahat hareket edebildiğini hissediyor. Kendine yakın hissediyor dolayısıyla onu. Hikayesini anlatıyor. Keriz gibi Von Strucker'le anlaşma yapmış. Ona alan tanıyacak, o da Mole Man'e mevki ve prestij kazandıracak sözde. Gelin görün ki tabii ki Strucker ilk günden Mole Man'i tutsak etmiş ve ordusuna efendilerini öldürme tehdidinde bulunarak onları kendisi için çalışmaya ikna etmiş. Mole Man ve ordusu zihinsel bağla iletişim kuruyorlar. Ordusu ondan uzaklaştığı zaman da hiçbir şekilde iletişim kuramaz olmuş. Von Strucker Matt'i yanına aldırmış. Anlıyoruz ki Von Strucker dünyanın zengin manyakları için bir arena oluşturmuş. Kimsesiz kişileri sokaktan kaçırıp süper güçlü kötülere işkence yaptırıyor, onları öldürtüyor. Böylece hem ona göre gereksiz insanlardan kurtuluyor dünya, hem de seçilmiş üstün insanlara eğlence çıkıyor. Daredevil'a dönüyor. Sen Matt Murdock bu eğlenceye denk gelmiş, mutluluk veren bir yanlışlıksın. Bu garibanların bu şekilde ölmesi seni rahatsız ediyor, hissedebiliyorum. O zaman onları savunmaya ne dersin? Daredevil cevap veriyor. Round'u başlat yeter. Tekrar geçmişteyiz. Matt gizlice babasını dinliyor. Ringdeyken her zaman köşeden gelen taktikleri dinle. Köşeden gelen bilgiler zayıflıkları ve fırsatları anlatır. Matt tutsakların olduğu yere getirilmiş. Sokakta yardımcı olduğu kişiler de orada. Hatta falcı dostu da. Aralarında birisi daha var. Matt bu kişide farklı bir kimyasal kokusu ve kalp atışı ritmi alıyor. Kişi kendini Mr. Zabo olarak tanıtıyor. Genetik bilimi, canlı fizyolojisi konusunda uzmanmış. Strucker bunu da kandırmış. Genetik araştırmaları için fırsatlar sunmuş ama tabii ki onu da alıkoymuş. Değerli bir şeyini gasp etmiş. Dövüşecek kişileri dövüşmeye hazır hale getirmeye zorlamış o çaldığı şey karşılığında. Matt bu adamın fizyoloji konusunda uzman olduğunu fark edince rakiplerin zayıf noktalarını da bildiğini düşünüyor. Onu ringde köşede olması için görevlendiriyor. Ardından tutsaklara dönüyor. Avukatlık yetenekleri sayesinde onları ekip olma yönünde ikna ediyor. Strucker ve misafirleriyleyiz şimdi. Gerçek planını anlıyoruz. Mole Man ordusunu kullanarak New York'un altında kazı yapıyorlarmış. Bu kazı bir noktada koca bir obruka neden olacak. Şehir aşağıya çökecek ve şehrin baştan inşası gerekecek. O noktada da Strucker'in misafirleri inşaat ihaleleri alacak ve hep birlikte korkunç paralar kazanacaklar.
Matt ve dostları ringe çıkmış. Strucker misafirlerine eğlence olarak sunduğu dövüşler başlasın diye bağırıyor. Matt dövüşmek istemiyor ama iki serseri karşısına çıkıyor. Matt onlardan özür dileyerek birisinin midesine yumruk, diğerinin kafasına tekme atıyor. Ardından karşılarına süper güçlerden oluşan bir ekip çıkıyor. Techno Spike, Tarantula, Batroc, Lady Deathstrike, Tekagi. Matt Murdock ve dostlarının durumu kötü gibi görünse de Mr. Zabo'nun verdiği taktiklerle bir anda dövüşü kazanmaya başlıyorlar. Batroc'un sağ bacağı sakatmış. Oradan vuruyorlar. Lady Deathstrike'ın saldırmadan önce eliyle yaptığı bir hareket onu ele veriyormuş. Dolayısıyla oradan vuruyorlar. Tarantula ayak darbesini indirdikten sonra 2 saniyelik bir duraksama yaşıyormuş. O da onun zaafıymış. Bu zaaflar bir anda garibanları üste çıkarmaya başlıyor. Von Strucker sinirleniyor. Mole Man ordusuna Matt'in dostlarını ayırmasını emrediyor. Matt yalnız kalıyor. Süper güçler bir anda ona dalıyorlar. Tekme, tokat, dirsek, kan ve karanlık. Artık bitti derken Mr. Zabo ringe atlıyor ve Matt'in işinin bittiğini söylüyor. Onu bir nevi o anda kurtarıyor. Matt Murdock uzak bir mağaraya atılmak üzereyken hareket edemiyormuş gibi davranıyor. Onu karanlık bir bölgeye atmakla görevli Techno Spike, Mole Man'in adamlarına onu kaldırmasını emrediyor. Yavaşça ayaklanırken birden Techno Spike'ın elektrikli kablolarını tutup havaya zıplıyor Matt Murdock ve etrafında kabloya temas eden 3 kişiyi kızartıyor. Kıyafetinin olduğu yere doğru gidiyor. Kıyafetini alırken bir koku da alıyor. Bir kimyasal ve ter kokusu. Çantanın içindeki şırınga Zabo'daki kokuların aynısını salıyor. Bu arada Strucker Matt'in olmadığı ringde garibanları dövüyor ve kalabalık eğleniyor. Üstün insan olduğunu ve güçle her şeyi kontrol edebileceğini bağırıyor. Fakat izleyenler bir anda susuyor. Strucker ne olduğunu anlamak için arkasını döndüğünde suratına yumruğu yiyor. Strucker'in bedeninde bir virüs var. Bu virüs sayesinde hem çok iyi iyileşme gücüne sahip hem de süper insan gücü var. Nitekim yumruğu yerleştirdi Matt Murdock'a. Matt dayak yemekle ilgilenmiyor. Garibanların kaçmasını istiyor. Strucker ise Daredevil'ı öldürme niyetinde. Siyah zırhı yumrukları şimdilik savunuyor ama Strucker'in Şeytanın Pençesi isimli eldiveni var. Öldürücü darbeleri var. Tam onu devreye sokacak ki Matt Strucker'in midesine yumruğu geçirip Zabo'ya doğru çantayı atıyor. Zabo, bu senin için. Şeytan pençesiyle Matt'in boğazını sıkan Strucker onu öldürmek üzereyken arkasından bir güç onu tutuyor. Zabo'nun şırınga sonrası hali Mr. Hyde. Mr. Hyde Strucker'i zapt ederken süper kötüler onun emriyle Daredevil'ın peşine düşüyorlar.
Yine geçmişteyiz. Matt yine gizlice babasından bir şeyler öğreniyor. Çıkışa yakın, sanki çıkışına gelmiş gibi yapıp onunla eve yürüyorlar. Ringdeyiz. Daredevil kaçarken karşısına Sabretooth ve Hobgoblin çıkıyor. Matt hiç duraksamıyor. Arkadakiler yetişmeden hemen saldırıya geçiyor. Sopalarını suratlarına fırlatıyor. Duvardan sektirip havada yakalıyor, birleştiriyor. Tek uzun bir sopa yapıp ağızlarını sokup ikisinin ortasından yarıp geçiyor. Hadi gelin diye bağırıyor Matt. Von Strucker'in bütün adamları ve Mole Man ordusu onu takip ediyor. Koştuğu yönde aslında Mole Man var. Matt onları oraya çekiyor. Ordusu Daredevil'ı takip ediyor. Mole Man'e yaklaştıkları anda Mole Man onlara zihinsel olarak ulaşıyor ve orduyu süper güçlerin üzerine salıyor. Mahkemede kullandığı bir yöntemi düşünüyor Matt Murdock. Oturumda kaos yaratmak ve dağınıklığı avantaja çevirmek. Murdock tam da bunu yaptı. Ring alanında ise Mr. Hyde ringin ipleriyle Strucker'ı hırpalıyor. Zenginler mekandan kaçıyor. Matt Murdock tutsaklara yardımcı olurken ring tarafında Hyde'ın sesinin inceldiğini duyuyor. İlacın etkisi azalıyor. Biraz daha dayanmasını diliyor. Acil çıkış için bir tür asansör buldular. Daredevil kalabalığa yardımcı oluyor. Ama Hyde'ın gücü tükenmiş. Strucker kurtulmuş. Kaçış asansörünü yarı yolda patlatıyor. Kaçamadılar. Daredevil bir yandan panikleyen tutsakları sakinleştirirken diğer yandan birinci bölümde kulağına gelen telsiz konuşmalarının frekansını hatırlıyor. İmdat sinyalini gönderiyor. Saatler geçti. İçerideki koku karbondioksit ağırlıklı. Daredevil onları yarı yolda bırakmanın üzüntüsünü yaşarken birden bir titreşim hissediyor. Kulaklarınızı kapatın diye bağırıyor. Korkunç bir çelik kesme sesi. Daredevil böyle bir gürültüde normalde dağılır ama sevinçten şu an bir şarkı gibi geliyor bu ses. Matt da 7'ye 7'yi geçiriyor aklında. Kapıyı çalın, size açılacaktır. Bu Iron Man. Avengers frekansı iyi fikir. Tabii onu nasıl bulduğunu konuşacağız. Zırh senin fikrin mi? Daredevil cevap veriyor. Ben ona zırh demiyorum. Tony yapıştırıyor. Güzel, ben de demezdim. Hikayenin sonunda Matt Murdock siyah kostümüyle Hell's Kitchen'da dolanmaya devam ediyor. Strucker ise kaçmak üzereyken Avengers enselemiş. Başka bir macerada görüşmek üzere.